Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Can Dem videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için oyuncumuz Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen görüntüleri, fotoğrafları sunuyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Can Yaman İtalya'da Venezia'da sergilenen film festivaline davet aldı. Yarın akşam izleyici karşısına çıkan, çıkacak olan Can Yaman'a biz de başarılar diliyoruz. Bakalım yeni görüntüler, yeni fotoğraflar oyuncumuz paylaşacak mı? Can Yaman yeni kareler paylaştıkça bizler de sizler için sunacağız. Bunun için kanalımızı izleyip takipte kalmayı unutmayın. Can Yaman Venezia'dan yeni video, görüntü ve fotoğraf paylaştı. Buyurun izleyin. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sì, ha lasciato benissimo. Devo dire finora benissimo.